Herkese merhaba. Ee, Bugün bu S M S uygulamamızın e, tasarım ekranlarını yapacağız. Ee, Şimdi öncelikle yeni bir aktivite oluşturuyorum. Ve Splash Screen diyorum. Launcher Activity seçiyorum. Bu şekilde oluştu. Ee, Şimdi bu, bu Splash Screen'ın e, uygulama ilk çalıştığında başlatılması için bir ayar yapmam gerekiyor. Şuradan Default Activity'yi seçiyorum. Ok diyorum. Başlatılmasını bekleyeyim. Tamamdır. Ee, şimdi burada e, tasarımımız şu şekilde olacak. Buraya bir logo koyacağım. O yüzden e, Image View ekliyorum. Ee, daha önceden projeye eklediğim logoyu seçtim. Şu şekilde geldi. Boyutunu küçülteceğim. Şöyle yanlardan yanlardan ortalamak istiyorum. Boyutunu biraz daha küçülteceğim. Ee, şimdi buraya iki tane buton koyacağım. Şu şekilde. Bunları da yanlardan ortalayacağım. Ee, ilk butonumuz giriş yap butonu. Tekstinde giriş yap yazacak. İkincisi de kayıt ol butonu. Hemen I D'lerini vereyim. Şöyle giriş buton diyeyim.
Tamamdır. Şimdi en aşağı bir text view ekleyeceğim. Bu text view'de benim numaram, adım ve soyadım görünecek. Şu şekilde. Ee, yazı boyutunu çok az büyüteceğim. Çok fazla oldu. Şöyle yeterli. Şimdi e, yazıyı ortalayacağım. Şu şekilde görünecek. E, Splash Screen ekranı bu şekilde. Şimdi e, kayıt ol ekranını ekleyeceğim. Şuradan yine New Activity diyorum. Kayıt ekranı değil. Şu şekilde. Bunu da oluşturmasını bekleyeyim. Ee, şimdi burası da şu ekran. Şurası. Öncelikle buraya bir tane e, text view ekleyeceğim. Text'ine kayıt ol yazacağım. Ee, yazı boyutunu büyüteceğim. Şöyle yazayım. Rengini de e, siyah yapacağım. Şu şekilde. Bunu da yanlardan ortalayacağım. Şu şekilde uygun. Ee, şimdi e, e-mail için ve şifre için edit textlerimi koyuyorum. Bunları da aynı şekilde yandan ortalayacağım. Boyutlarını da çok az büyüteceğim. Şöyle.
Aynı olsunlar. Şunu iki yüz yetmiş bir yapalım. Şu şekilde. Şimdi bunlara bir e, hint değeri vereceğim. Yani varsayılan olarak ekranda gözükmesi gereken şeyi. Bunda e-mail yazsın. Bunda da şifre yazsın. Bu şekilde görünecek. Ee, bir de I D değerlerini verelim. Kayıt e-mail edit text dedim. Şunu da kayıt şifre edit text diyorum. <clears throat> Şey küçük yazayım. Bu şekilde. Ee, şimdi şurada gördüğümüz gibi iki tane buton koyacağım. Bunları da yine yanlardan ortalayacağım. İkisinin de ortada görünmesi için. Ee, şimdi bu üstteki e, kayıt ol butonu. Text'inde kayıt ol yazacak. Bu da giriş yap butonu. Yine I D'lerini verelim. Şöyle kayıt. Bunu da kayıt giriş ekranı diyorum. Butonu diyorum. Bu şekilde. Ee, şimdi bu ikisinin arasına text view ile ya da yazacağım. Aynı şu şekilde. Bunu da şöyle yanlardan şey yapıyorum. Şunu şöyle on altı yapacağım. Ee, ve rengini siyah yapacağım. Şöyle. Yani şöyle görünecek. En alta yine e, kendi numaramın ve e, adımın göründüğü text view'i koyacağım ama e, videonun süresi bitiyor. Bir dahaki videoda koyacağım.